Çölün ortasında güneş tepede kavururken susuzluktan dudakları kurumuş bir adam son nefesini vermek üzereydi. Oysa kolunda milyonlarca lira değerinde bir elmas saat vardı. Ama o anda elmasın hiçbir önemi yoktu. Çünkü ihtiyacı olan tek şey bir yudum suydu. İktisat bize der ki bir şeyin değeri onun ne kadar gerektiğiyle değil, sana kattığı son fayda ile ölçülür. Su hayattır ama bol bulunduğu için ucuzdur. Elmas nadirdir. Hayat kurtarmaz ama az olduğu için pahalıdır. Ve işte bu iktisat tarihinin en meşhur sorularından biridir. Hayat veren su neden ucuz, işe yaramayan elmas neden pahalıdır?